Ay şekerim sen de biraz fazla tepki vermişsin. İnsan evlenince kardeşini unutur mu hiç ayol?
Bilemem. Ya ben o koskoca yalıda tek başıma oturamam.
Selamlar hanımlar.
Ay İbo hoş geldin.
Ay hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Ne haber bacım?
İyilik senden.
İyi.
Hoş geldin canım.
Hanımlar bize bir 10 dakika müsaade eder misiniz?
Ay tabii tatlım.
Babacığım gel biz seninle şöyle geçelim. Buyur sevgilim.
Beni mi özledin yoksa başım mı dertte?
Ya seni özledim tabii ki de. De ya İbo ben sana bir şey soracağım. Ya bak Demir Bey'i ikimiz de tanıdık, çok sevdik. Ama Selin bizim arkadaşımız.
Hı hı.
Ya şimdi Selin'le Demir Bey ne zaman bir problem yaşasa ben Selin'e işte Demir Bey öyle yapmamıştır, Demir Bey öyle demek istememiştir diyorum. Da ben aslında Demir Bey'i o kadar iyi tanımıyorum ki. Ya sen daha iyi tanıyorsun. O kadar görüşüyorsunuz. En yakın arkadaşıyla da sürekli görüşüyorsun. Ya Demir Bey'in aklında ne var? Ne düşünüyor?
Yine kavga mı ettiler? Haydi bak ben hiç karışmak istemiyorum. Lütfen beni karıştırma.
Ya İbo biliyorum biliyorum ya. Normalde anlatmazdım zaten. Ya ama bu sefer başka. Ayrılık süreci gibi bir şey yaşıyorlar. Bak Selin eğer bu işin sonunda üzülecekse ben arkadaşımı sürekli Demir Bey'e itip durmak istemiyorum. Ya sen mutlaka hissetmişsindir. Demir Bey'in aklında bir soru işareti ya da ufacık bir şüphe bile varsa eğer Eylül Hanım'la ilgili.
Eylül? Eylül de kim?
Hı. Bilmiyorsun. Tamam. O zaman ben şöyle sorayım. Demir Bey seninle ilgili ne düşünüyor? Ya o kadar meyhaneye falan gittiniz. İllaki konusu geçmiştir. Ya ne diyor Selin'le ilgili?
Yani bir tanem. Biz Selin'in özelinde konuşmadık o gün. Yani hatırlarsan ben seni Müge'yle tanıştırmıştım. Onu konuştuk biz.
Ne? İbo sen bizim ilişkimizdeki problemleri benim patronuma mı anlattın? Ya sen beni şikayet mi ediyorsun patronuma ya? Dedikodu mu yapıyorsun onunla?
Hayır öyle değil bir tanem, hiç olur mu?
Ne dedin peki? Ayda Müge'yi çok abartıyor falan mı dedin? Kapris yapıyor mu dedin hatta?
Ay bunlar niye birbirlerine girdiler ayol?
Niye kavga ediyorlar? Ne yapmış gene bizim oğlan?
Ay bir de bunlar çıkmasın başımıza ya. Zaten Selin'le Demir Bey'le uğraşıp duruyoruz.
Ne demek o?
Nesi varmış Selin'le Demir Bey'in?
Yok, yok, bir şey yok.
Hani biz onları barıştırmak için böyle çok uğraştık ya. Yani böyle işte gizli hayranlar, çiçekler, hediyeler falan. Onu diyorum ya.
Bunun rengi ne kadar güzel ya. Yumuşakmış da.
Ben de çok seviyorum. Güzel değil mi?
Ay, çok yakışmış.
Tam benim tarzım.
Bu Demir Bey'le Selin arasında bir sorun mu var? Bakın çok tuhaf elektrikler alıyorum. Söyleyin yoksa benim elimden çekeceğiniz var.
Yok ya. Ne sorunu nereden çıkarıyorsun Azmiye?
Hislerimden çıkarıyorum, sezgilerimden çıkarıyorum, gözlemlerimden çıkarıyorum. Ne oluyor anlatın bana.
Azmiyeciğim, arkadaşım sen gelsene bir şöyle. Gel. Bir otur. Otur bakayım. Hı. Şimdi şöyle, yani biliyorsun ki her ilişkide böyle ufak tefek sorunlar olur. Ya bak bize, mesela İbo'yla bizde de sorun var. Ama yani bunlar böyle çok gereksiz, çok önemsiz şeyler.
Ne kadar önemsiz.
Çok, çok önemsiz.
O zaman niye Demir Bey evde yok? Selin niye sizde kalıyor? Bu sevgililer iki gün üst üste niye görüşmüyor? Ha?
Kızlar, akşama heveslenmeyin, Selinlere gitmiyoruz. Demircim evdeymiş. Leyla da buraya geliyor.
Ay öyle mi? Azmiyeciğim, yani gördüğün gibi her şey yolunda.
Yani görüyorsun Azmiyeciğim, hiçbir sorun yok ortada.
Aman aman.
Yani bazen hisler, sezgiler, bunlar yanılabilir.
Yanlış.
Çok yanlış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.